Ebeveynlerin çocuklarının psikolojik iyi oluşları üzerinde önemli bir etkisi vardır ve bazı sözler veya davranışlar olumsuz bir etkiye sahip olabilir. Rahatsız edici olabilecek kelimelere veya mesajlara bazı örnekler, hakaretler ve küçümsemeler, bir çocuğu sürekli olarak eleştirmek, aşağılamak veya aşağılamak öz saygısına zarar verebilir ve olumsuz bir benlik imajı yaratabilir. Zekaları, görünüşleri veya yetenekleri hakkında tekrarlanan olumsuz yorumlar özellikle zararlı olabilir. Karşılaştırmalar, bir çocuğu sürekli olarak kardeşleri, akranları veya diğer çocuklarla karşılaştırmak, yetersizlik duygularına ve düşük özdeğere yol açabilir. Neden daha çok kız kardeşin gibi olamıyorsun? Veya, arkadaşının ne kadar iyi olduğuna bak, bir çocuğun özgüvenine zarar verebilir. Gerçekçi olmayan beklentiler, bir çocuğun başarıları için inanılmaz derecede yüksek standartlar veya gerçekçi olmayan beklentiler belirlemek, yoğun bir baskı ve kaygı yaratabilir. Sürekli olarak mükemmelliği talep etmek veya bu beklentileri karşılamadığı için hayal kırıklığını dile getirmek, zihinsel sağlıklarına zarar verebilir. Kayıtsız tutum, bir çocuğun duygularını, fikirlerini veya deneyimlerini önemsememek veya görmezden gelmek, duygularını geçersiz kılabilir ve benlik algılarını zayıflatabilir. Aşırı tepki veriyorsun veya önemli bir şey değil gibi ifadeler, çocuğun kendini duyulmamış ve önemsiz hissetmesine neden olabilir. Koşullu sevgi, bir çocuğun değerini başarılarına veya davranışlarına bağlı kılmak, kaygı ve güvensizlik duygularına yol açabilir. Yalnızca belirli kriterleri karşıladıklarında sevgi veya onay ifade etmek, bir çocuğun yetersiz kaldığında sevilmediğini veya değersiz hissetmesine neden olabilir. Etiketler ve stereotipler, bir çocuğa olumsuz etiketler veya stereotipler atamak, kendilik algısını şekillendirebilir ve potansiyellerini sınırlayabilir. Bir çocuğa, tembel, aptal veya yetersiz olduğunu söylemek, özgüvenleri ve motivasyonları üzerinde uzun süreli bir etki yaratabilir. Ebeveynlerin çocukları için destekleyici ve besleyici bir ortam yaratmaya çabalayarak sözlerine ve eylemlerine dikkat etmeleri önemlidir. Teşvik, empati, aktif dinleme ve yapıcı geri bildirim, olumlu psikolojik gelişimi teşvik edebilir ve ebeveyn-çocuk bağını güçlendirebilir.